Saygıdeğer Üsküdarlar, hisseli olan parsellerimiz bölünsün diye Üsküdar Belediye Başkanlığı İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne dilekçe veriyoruz. Eskiden bireysel olarak tek tek dilekçe veriyorduk. Şimdi çok daha kolay olsun diye bir dilekçeye 18 tane hissedarı yazabiliyoruz. Bazı dilekçelerde ada parsel yazıyor. Bazı dilekçelerde sadece ada yazıyor. Bazı dilekçelerde ada parsel metrekare yazmıyor. Yapmamız gereken şu. Hangi adaysak adamızı yazacağız. Parselimizi yazacağız. Bir de parselimizin büyüklüğünü yazacağız. İsim, soy isim, telefon numarası, hisse miktarı, imza. 18 tane komşumuza bunları doldurup doğru Üsküdar Belediye Başkanlığı İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne vereceğiz. Bir tane nüshasını Sayınoğlu olarak alacağız. Ya da parselimizde önderlik ve öncülük yapacağız. İmzaları tamamını toplayacağız. %50 imzayı topladıktan sonra Belediye Başkanlığı İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'ne vereceğiz. Ve parsellerimiz bölünecek inşallah.